Merhaba arkadaşlar. Szahergon ile Minecraft. Evet arkadaşlar, evimi yaptım. Yeni katta ekledim. Ee, siz yokken bazı şeyleri yaptım. Bunlar kolaydı. Madene inmeyi sizinle göstereceğim. Sizinle birlikte göstereceğim. Evet, burası çardağım. Çardak. Güzel oldu. Çardak. Evet. Üstünü değiştireceğim. Kapatmayı düşünüyorum. Ama şu anlık başka işler oluyor. Ee, evet arkadaşlar, yapabildiğim kadarıyla size en son sinema salonunu göstereceğim. Evet, balkonlu yatak odam. İşte böyle. Yataklar. Yatak gördüğünüz gibi. Burası da pasta yaptığımda buraya pastayı koyacağım. Burası da Burası da balkonda iş yapabiliyoruz. Güzel bir şekil oldu. Ve size sinema salonunu göstereceğim. İşte sinema salonu. Adı U. Böyle hani sinema salonlarında desenler falan olur. İşte böyle bir şey. İşte böyle bir şey. Szahergon ile Minecraft. Size gösterdim her şeyi. Gösterdim. Evet. Size bir manzara olarak göstereyim ve bit ve iyi oyunlar.